Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarifim var. Bunun için uygun bir kabın içerisine incecik doğramış olduğum bir demet maydanoz ve bir tane de taze soğanı ekliyorum. Çok pratik. Çayınız demleninceye kadar hazır ve her öğün kolaylıkla tüketebilirsiniz ve içerisinde yağ kullanmayacağız. iki adet yumurta ilave ediyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ilavesini yapıyorum. Ben birer çay kaşığı kullandım ama damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. iki dolu yemek kaşığı un ekliyorum. Ve son olarak da bir su bardağı lor peyniri ilavesini yapıyorum. İşte tüm malzemelerimiz bu kadar. Hepsini karıştıracağız ve tavaya dökeceğiz. Sonunda nefis bir lezzet ortaya çıkacak. Bu arada bir çay kaşığı hamur kabartma tozu kullandım. Aman hamur kabartma tozunu da unutmayalım. Hemen şöyle güzelce karıştırıyorum. Çok az yağ ile yağlamış olduğum tavamın içerisine karışımımı boşaltıyorum. Spatulam yardımıyla her tarafı eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Ve tavamı ocağıma aldım. Orta ateşte arkalı önlü pişireceğim. Kapağını kapatıyorum. Şöyle çok kısa bir sürede pişiyor. Aman bırakıp gitmeyelim. Hemen yanında şipşak hazırlayacağız çünkü. Şöyle alt tarafı pişti bile. Hemen üzerine şöyle çok az bir tatlı kaşığı kadar e, tereyağı koydum. Tereyağımı sürüyorum. Şöyle çeviriyorum. Çok kolay bir şekilde hareket edecek zaten. Şimdi şöyle spatulam yardımıyla tutup hemen ters çeviriyorum. İşte bu kadar basit ve kolay hazırlanılıyor. Tekrar kapatacağım. Altını da pişmesini sağlayacağım. Evet, servis aşamasına geldi bile. Servis tabağımın içerisine aldım. Hemen dilimleyip sizlere iç yapısını da paylaşmak istiyorum. Çok az yağ kullanarak, çok az un kullanarak nefis bir lezzet gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Merak eden arkadaşlarım için şöyle yakın plandan da paylaşacağım. Mucit Anne kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.